Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle yine Alize Diva ile karşınızdayım. Hardal sarısı bir rengim var. Şöyle renk numarasını da vermek istiyorum. 488 numara. Tığım 2 numara 1.75 milim hanımlar. Çok güzel yazlık bir model yapacağım. Şöyle ipimizi kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyoruz hanımlar. Modelimizi zincir üzerine kuruyoruz. Onun için biraz fazla zincir çekelim. Fazla kalanı sonra kesebiliyoruz hanımlar. Zincirlerimiz eksik olmasın, fazla olsun eksik olmasın. Ben bir miktar zincir çekeceğim model yapmak için, sadece model anlatımı yapacağım hanımlar. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Şöyle şu kadar benim için yeterli. Sadece model anlatacağım. Şöyle şunu tuttum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İpimi doladım. Tuttum. 6. zincire battım. Şöyle bir trabzan. 1, 2 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı zincirin içine tekrar batıyorum hanımlar. Bir trabzan. 1, 2 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Bir trabzan. Aynı zincirin içine 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. zincirin içine şöyle batıp sık iğne ile zincirimi sabitliyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, ipimi doladım. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimin içine şöyle girip trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı zincirin içine tekrar batıyorum. Bir trabzan. 1, 2 zincir, ipimi doladım. Aynı zincirin içine batıp bir trabzan daha. Şöyle 3 tane trabzanımız oldu hanımlar.
1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5. zincirime batıyorum. Sık iğne ile zincirimi sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4 5. zincirime battım. Trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Bir trabzan daha. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir trabzan daha. 3 tane trabzan aynı zincirin içine yaptık hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4 5. zincirime batıp şöyle trabzan yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir trabzan, 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı zincirin içine tekrar batıp bir trabzan yaptım. 3 tane trabzanı aynı yuvanın içine yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. 1 2 3. zincirime batıyorum. Şöyle kenar trabzanımı yapıyorum. Şöyle bu kadar benim için yeterli. Sadece model anlatacağım hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir çektim, modelimi çevirdim. İpimi doladım. Şöyle araya girdim. 1 ipimi doladım. Aynı yere battım. 2 bir zincir çektim. İpimi doladım. Diğer yuvamın içine giriyorum. 1 ipimi doladım, aynı yere battım. 2 2 tane trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir. Şöyle zincirimin altından girip şöyle sık iğne ile sabitledim. 1 2 zincir. Diğer zincirime girdim, alttan battım. Şöyle bir yuva yaptım. 1 2 3 4 5 4 zincir, ipimi doladım.
Şöyle yuvamın içine girdim. 1 ipimi doladım, aynı yere battım. 2, arada bir zincir, ipimi doladım. Diğer yuvamın içine battım. 1 2 trabzan. 1 2 3 4 zincir. Şöyle zincirimin alttan giriyorum hanımlar. 1 2 zincir. Diğer zincirime geçtim. Alttan şöyle sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Yuvamın içine girip trabzan yapıyorum. 2 tane trabzan aynı yuvanın içine, bir zincir arada, ipimi doladım. Diğer yuvamın içine 2 tane trabzan. 1 2 3 4 zincir. Bakın zincirimin altından girip şöyle sık iğne ile sabitledim. 1 2 zincir. Diğer zincirime batıp şöyle alttan sık iğne. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2, bir zincir arada, diğer yuvamın içine girdim. 1 2. İpimi doladım. Şöyle bir zincir çekip ipimi doluyorum. Şu kenardaki zincirime battım. Batıp şöyle kenar trabzanını yapacağız hanımlar. Şöyle bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Modelimi çevirdim. İpimi doladım. Şöyle şu trabzanımın tepesine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum buraya. Bu şekil. 1 2 3 4 5 zincir. Şöyle bakın iki trabzan arasına zincir çektik. Bir zincir zincirimizin içine batıp sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. İpimi doladım. Bakın hanımlar şuraya. Şu yuvamızın içine girip şöyle trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yere batıp bir trabzan daha. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıp bir trabzan daha. 1 2 3 4 5 zincir.
Sık iğne ile bakın. Şöyle yuvamızın içine iki trabzanlarımızın arasına zincirimiz vardı. Oraya sabitliyoruz. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Şu yuvama girip 3 tane trabzan yapacağım. Bir trabzan, 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir trabzan daha. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir trabzan daha. 1 2 3 4 5 zincir, yuvamın arasına şöyle zincirimi batıp sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 zincir, 5 zincir, ipimi doladım. Yuvamın içine girip trabzanımı yapıyorum. 1 2 zincir, aynı yere batıp bir trabzan daha. 1 2 zincir, aynı yere batıp bir trabzan daha. 1 2 3 4 5 zincir, sık iğne ile araya batıyoruz. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Şu kenar zincirimize batıp şöyle bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim, ipimi doladım. Burayı yarım model yapacağız hanımlar. Bakın şöyle 1 2 3 4 modelle başladım. 1 2 3 model. Yarım model bu kenarda, yarım model bu kenarımızda olacak. 1 2 3 4 zincir, modelimi çevirdim. Bakın burada bir V'm var. İpimi doladım, içine girdim. 1 2 tane trabzan yaptım. Buraya yarım model yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 zincir, zincirimin içinden giriyorum. Şöyle sabitledim. 1 2 zincir. Diğer zincirime battım. Alttan girip sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Trabzanların arasına girip şöyle bir ipimi doladım. Aynı yere battım. 2 tane trabzan. 1 2 zincir, bir zincir pardon. İpimi doladım. Diğer yuvamın içine 1 2 trabzan. 1 2 3 4 zincir. Zincirimin alttan batıp sabitliyorum. 1 2 zincir çektim. Diğer zincirimi altından batıp sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir.
Bir trabzan, ipimi doladım, aynı yere battım, ikinci trabzanımı yaptım. Bir zincir, ipimi doladım. Diğer yuvanın içine giriyorum. Bir ipimi doladım, aynı yere 2. İkinci trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 zincir. Zincirimin altından girip sabitliyorum. 1 2 zincir, diğer zincirimin altından girip oraya sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Bakın yuvamın içine giriyorum. 1 2 trabzan yapıyorum. Bir zincir arada, ipimi doladım. Diğer yuvamın içine. 1 2 3 4 zincir, zincirimin altından sabitliyorum. 2 zincir, diğer zincirimi alttan girip sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Şu kenardaki yaptığımız bakın şöyle yarım modelimi yapıyorum. 1 ipimi doladım, aynı yere battım. 2 bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Hemen dibine batıp sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Bakın şu yuvamın içine giriyorum. 1 1 2 zincir, aynı yere battım. 2 1 2 zincir, aynı yere battım. 3 1 2 3 4 5 araya batıyorum, sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Yuvamın içine giriyorum. Trabzan yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 zincir. Modelimiz sürekli yer değiştiriyor. Kaydırmalı bir model hanımlar. Kenarlarımızda bakın yarım yaptık. Tekrar şimdi 4 tane modelimiz olacak. 1 2 3 4. Bir önceki modelimizde 1 2 3 yarım yarım yapmıştık. Şimdi tekrar 4 modelimiz oldu. 1 2 3 4 5 zincir, araya batıp sabitliyorum sık iğne ile.
1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Yuvamın içine girip trabzan yapıyorum. 1 2 zincir arada. Aynı yere batıp trabzan. 1 2 zincir. Aynı yere battım, trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. Araya batıyorum sık iğne ile. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. 1 2 zincir arada trabzan. 1 2 zincir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. Şöyle burada zincirimiz var. Sabitliyoruz. 1 2 3 3 zincir çektim. Şuraya bakın hanımlar, tekrar yarım modelin altını kuruyoruz. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Yuvamın içine giriyorum. 2 trabzan. Arada bir zincir, diğer yuvanın içine giriyorum. 2 trabzan. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. 1 2 3 4 4 zincir, alttan girip sabitliyorum. 1 2 zincir, diğer zincirin altından girip sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doluyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Kenarlarını da göstermek istemiştim. Tekrar yarım modelin altını kuracağız şimdi. Onu da gösterip modelimi bitireceğim inşallah. 1 2 3 4 zincir. 1 2 zincir. 1 2 3 4 zincir, ipimi dolayıp 2 tane trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Diğer yuvaya geçip 1 2 3 4 zincir. 1 2 zincir. 1 2 3 4 zincir, ipimi doluyorum. Trabzan yapıyorum. Bir zincir arada. Yine iki tane trabzan. 1 2 3 4 zincir. Bakın hanımlar, buraya 4 tane zincir çektim, attım ya zincirin içine. Buraya yarım model olacak. Şöyle 1 2 3 zincir çekiyorum. Şöyle 2 zincir çekiyorum, pardon. Buraya bir sık iğne yapmıştık ya, hemen sık iğnemizin içine batıyoruz. Bunu sabitliyorum. Buraya yarım model yapacağız ya. 1 2 3 4 zincir modelimi çevirdim. İpimi doladım. Şu çektiğimiz iki zincirin içine girip şöyle bir trabzan yaptım. Bakın burada bir V oluşturuyoruz. Şu modelimizin altını kurmak için. Şöyle yarım yaptığımız için modelimiz yarım burada. 1 2 3 4 5 zincir sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir ipimi doladım. Yuvamın içine girip trabzan yapıyorum. 1 2 zincir arada aynı yere batıp trabzan. 1 2 zincir aynı yere batıp bir trabzan. Modelimiz bu şekilde. Şu kenarını da anlatmak istemiştim hanımlar. Bakın bu şekilde ilerliyor modelim, çok güzel. Ben bunun daha büyüğünü yaptım. Onu göstermek istiyorum size hanımlar. Şöyle bakın, çok güzel, çok tatlı bir model. Modelimin ön yüzü, arka yüzü pek yok. Burası ön yüzü. Evet hanımlar. Modelimin ön yüzü bu. Bakın, isterseniz yazlık yelekler yapabilirsiniz. İsterseniz bluzlarda kullanabileceğiniz gibi hırkalarda da kullanabileceğiniz, çantalarda, bebek battaniyesinde bile kullanabileceğiniz çok güzel bir model hanımlar. Astar kullanarak çok güzel bir model yapabilirsiniz bunu. Bu şekil modelimin arka yüzü bu şekil. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.